Üç tane kadın. Bir tane de yirmi iki numara.
Siz istediğiniz açıdan alın zaten.
Bir tane de Antep piyazı, bir tane şirin
otuz üç, otuz yedi, yirmi. Evet, döndüm. Tuz attığımı çekeyim. Tamam bu. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Gaziantep'te yemek kültürümüzün olduğu kadarıyla kebap kültürümüz de çok fazla var. Şimdi mevsimine göre yine aynı şekilde e, bazı yemeklerin mevsimleri oluyor. Kebapların da mevsimleri var. Patlıcan zamanı yazın. Nasıl ki patlıcan zamanı yazın tüketiyorsak kışlarda ve sonbahar aylarında soğan kebabını tüketiyoruz. Bugün size doğal antibiyotik olan soğan kebabını yaptık. Soğan kebabı e, sonbahar ve kış aylarında E, Gaziantep'te yapılan kebaplardan bir tanesi. E, bu kebap neden bizim için önemli bir kebap? E, kış aylarında işte e, içerisinde bulunduğu dediğim gibi e, doğal antibiyotik olan soğanla yapılıyor. Soğan, e, kuzu eti, kuzunun Maraş döş dediğimiz kısmıyla yapılıyor. E, ziyadesinde içerisinde nar pekmezi, kullanmış olduğumuz pul biber, işte tuzu, limonu, işte yanında yemiş olduğumuz piyaz, ev ekmeğiyle beraber yeniyor. E, güzel bir kebaptır. Antepliler mangalı gördüğü zaman zaten bir nevi kebap yapası gelir hemen aynında. E, bu da bizim Gaziantep'te yapmış olduğumuz e, mevsimsel kebaplardan bir tanesi. Soğan kebabı, doğal antibiyotik diyorum. Soğan kebabı e, kebap mangalda yapıldıktan sonra tekrar e, ocakta demlendirme, mühürleme, çeşitli isimlerini adlandırdığımız ismi ile e, kebap ocağına yaptıktan sonra e, tepsiye çekiyoruz. Tepsiye çektikten sonra da üzerine vermiş olduğumuz sosla beraber bunu demlendiriyoruz, dinlendiriyoruz buharda, e, kendi buharıyla. Daha sonra bunun ikinci yapım şekli de e, yine aynı şekilde e, kebap saplanma, saplanır gibi tepsiye diziliyor. Dizildikte, dizildikten sonra tekrar sosu eklendikten sonra fırına. Mahli fırınlara da gönderiliyor. Evde kendileri de yapabilir. Ee, Gaziantep halkının yapmış olduğu gibi Türkiye'nin her tarafında da yapılabilir yani. Çok ufak soğan değil, çok büyük soğan da değil. Ee, kebaplık soğanı dediğimiz e, soğanla yapılmak zorundadır. Beyaz soğanla falan yapılmaz yani. Soğan kebabı e, kebaplık soğanla esmer e, mor soğanla yapılır. Mevsimine girdiğimiz andan itibaren zaten talepler biz daha menümüze koymadan başlıyor. E, menümüze koyduğumuz anda zaten e, zaten bizim gelen e, Mutfak Sanatları Merkezi'nde gelen misafirlerin tamamı mevsiminde yemek yapıldığını bildiklerinden dolayı menümüzde mevsiminde yemekler var. E, menümüzde hangi yemeği koymuşsak o zaten revaçta satılıyor. Çok fazla satışımız oluyor yani o yönde.